Çok zor değil mi? Bak bu Ferhat Aslan hastalığı işte. Abim bir konuda haklıydı. Seninki meslek aşkı.
Bu da senin meslek aşkın.
Hastasın sen Ferhat. Ama ben de doktorum. Yeminim var. İyileştiririm.
Zor bir vaka ha? Herkesin ümidi kestiği bir hasta. Ferhat Aslan. Kurtulması zor. Beni ben olmaktan çıkarmaya sakın çalışma. Ben buyum kızım. Ben buyum. Benim değişmeye de niyetim yok.
Karanlık senin sıkıştığın bir yer değil. Sen bile isteye seçiyorsun oraya saklanmayı, sığınmayı. Hatta bu hayatta kendini tek kuvvetli hissettiğin yer orası. Yalan mı?
Gün olur sen
Ve ben bunların hepsini senin gözünün içine baka baka gördüm.
Hadi.
Yapma.
Sen iyi misin? Beni bıçaklarken ne kadar iyiydin? Mucize gerçekleşti. İyileşti. Yara da ben, derman da ben demek istiyorsun yani ha? Güzel kız buna aşık olur mu?
Olmuş.
Kim iyileştirdi? Aslı Çınar. Tedaviye cevap veriyor dedin, hatırladın mı? Yüzünde o zafer gülümseyişi.
Tedaviye cevap veriyor.
Ben tedaviye değil doktor, sana cevap verdim.
Bundan sonra bana bak olur mu? Ben seni hiç çirkin göstermem.
Kusura bakma.
Her şeyi gören sen.
Ben senin yanındayım diye öldü benim abim. Ben o arabaya binseydim.
Şu arabayı Aslı.
Hayır.
Her şeyi duyan sen.
Aa, binebilseydim.
Sonra baktın ki bulaşıcı hastalığın belirtileri ilk sende başladı. Ben sana ne dedim doktor? İyiliğin altındaki bencilliği gör dedim. O iyilik dediğin şeyin altındaki bencilliği gördün mü doktor? Özgür'e söylediklerin yalan mıydı?
Güzel, çirkine bir güzel aşık olmuş.
Masal bitti mi? Bitti mi, yoruldun mu?
Sen bana bu masal kafasından çık demedin mi?
Çık bu masal aleminden. Ben çıktım.
Dedim, ben de çıktım. Masal bitti.
Saat kaç doktor? Var mı eksiğim?
Yara sarıyorsun da yara nedir bilmiyorsun sen.
Neydim ben? Zırtapoz bir adamla sevgilicilik oynayan küçük kız çocuğu.
Zırtapoz bir adamla sevgilicilik oynayan bir kız çocuğusun.
Var mı eksik?
Var mı eksiğin?
Ben insanları yaralarından tanıyorum.
Dokunduğun yerler acıyor.
Sen insan değilsin. Tiksiniyorum senden.
Tiksiniyordun benden.
Süzerek yaşarım aslında.
Hatırlıyor musun ben de sana bir gün birini sevmeye kalkarsan sevme olur mu? Çünkü sen muhtemelen severken de öldürürsün. Sen de beni dinlemedin.
Utanıp olmaktan
Sevdin beni sağ ol.
bilerek
Sence ben severken öldürür müyüm?
Ölüyorum böyle yavaş yavaş.
Haklısın be doktor. Kendimden söküp alırken bile seni öldürüyorum işte. Git hadi yoksa bırakmam.
Ağladım gece yarısı.
Kimsem kalmadı diye bağırdın ya.
Kimse kalmadı.
Ben buradaydım biliyor musun?
Neredeydin o zaman?
Hadi sık! Kayboldum.
Biz birbirimizde kaybolmadan birbirimize karışalım istedim. Gitme!
Yapma. Kendimi üzerim seni üzmem ben Aslı. Hayatta kalmak istiyorsan yakınımda dur doktor. Yaşamak istiyorsan da uzak dur.
Sadece git. Git! Git! Sen kaçıyorsun şu an. Gitmiyorsun. Çünkü sen kendini korktuğun ve aciz hissettiğin her yerden kaçıyorsun.
Ben ölürken sen de ölme doktor.
Sonra?
Sonra? Sonra sen. Ben bu hayatta bir tek sana güvendim Aslı.
Neden vurmadın beni?
Önce sen vurdun. Şimdi ya beraber yanacağız ya da beraber çıkacağız.
Masal bitti Ferhat.
İnanmıyorum. Ama git. Bence de bitti. Bu masal böyle bitmemeliydi doktor. İyileştirdiğin yaralar daha kabuğunu dökmemişti. Çirkini unut. Sil. Artık biz varız. Doktoru yok, çaresi yok.
Her şeyi gören
Bir umutsuz vakasın Ferhat.
Şimdi hayatımdan çık diyorum.
Ben de sana diyorum ki benim senin hayatında artık bir yerim yok.
Nefes alamıyorum be doktor.
Ben senin saçına dokundum. Sen benim anılarıma.
Bulamadın mı beni?
Ben senin dudağından öptüm.
Bilen
Sen benim yaralarımdan. İhtiyarın evinden nasıl kaçtık hatırlıyor musun? Sakın arkana bakma koş dedim. Arkana bakma koş. Sen dedin.
Sen.
Sen. Elimi uzattım sana. Tuttum.
Sen çirkin değilsin. Sen sadece yanlış aynalara bakmışsın. Şimdi dönüp arkama bakıyorum. Bir dakika pişman olmamışım biliyor musun?